Ben Halil Halit. Kavgada ustalığımla, meydanda ateşpare yüreğimle, cenkte adaletimle, dostlukta muhabbetimle. Ben Halil Halit. Aziz bildim Kur'an'ı, aziz bildim bu memleketin toprağını. Payitahta ezan susmasın diye, bayrak göklerden inmesin diye, namus ayağa düşmesin diye, namertle, hainle, haydutla hep karşı karşıya, hep göğüs göğüse çarpıştım. Ben Halil Halit, doğduğum gün aldığım nefesten, öldüğüm gün vereceğim son nefese kadar hesabını veremeyeceğim tek bir anım dahi yoktur. Şahitler, şahitsiniz. Dağlar şahit, taşlar şahit, yürüdüğüm yollar şahit. Yaptığım her işte adaleti, ettiğim her kelamda kerameti, attığım her tokatta mahareti aradım ben. Ben Halil Halit. Hünkârımızı her daim sadakat makamı bildim. Kiminizin dayısı, kiminizin komutanı, kiminizin dostu Halil Halit. Dört yanım haysiyetsiz doluyken, dört yanım hain doluyken, hünkârımızın önünde ben karaysam, zanlıysam, suçluysam, bilinsin ki itin yaptığı kalleşlikten, uğursuzun attığı iftiradandır. Ne Halid'e arza tahammülüm, ne takatim kaldı.